Hocam, hulle nedir? Bu işin gerçeğini bir açıklar mısınız?
Hani mezhepler bir anda birden fazla, yani 3 talaka fetva vermişler ya. Adamın kafası bozuluyor. Mesela ben eskiden çok karşılaşırdım. Son zamanlarda bu problemlerle karşılaşanlar adamları bize gönderiyor. Problemi çözüyoruz hamdolsun. Çünkü Kur'an-ı Kerim'den haberimiz yok eskiden. Yoktu yani. Yavaş yavaş haberimiz oldu. Mesela şöyle bir olay olmuştu. Adam evine gidiyor. Giderken yolda birisi rastlıyor, diyor ki karına sahip ol diyor. Hayırdır? Bakkalla konuşuyordu diyor. Adam eve gidiyor, karıyı bir dövüyor. Ondan sonra sen işte 3'ten 9'a, 9'dan 18, 18'den 36, 36'dan 72'ye <laughs> sayıyor da sayıyor, boşsun diyor. Şimdi kadın hiçbir şey anlamıyor. Tamam da diyor yani niye diyor. Bu yani tamam dövdün, boşadın da bir sebebini de söyle ben anlayayım diyor. Diyor sen bakkalla konuşmuşsun. Evet konuştum diyor. E niye konuştun? Ne yapayım? Misafir gelmişti bakkala bağırdım ki 3 tane ekmek gönder. <laughs> Şimdi adam bu işin böyle olduğunu anlayınca eyvah geldi bize, şimdi ne yapacağım? Bu mezheplere göre çıkış yok. Gitti. Ne yapacak? Hulle. Allah Allah. Hulle ne demek? Bu kadın başkasıyla evlenecek. O kadın da gerdeğe, o erkekler gerdeğe girecek. Yani bu boşanmadan o 3 adet bekleyecek bir kere burada. O süre bittikten sonra başkasıyla evlenecek. Onunla gerdeğe girecek. Ondan sonra o adam boşayacak. Bir 3 aylık süre daha geçecek. Ondan sonra gelecek kocasına. Ben şimdi biliyorsunuz İstanbul Müftülüğü'nde 76'dan beri fetva, bugüne kadar böyle bir tek olaya rastlamadım. Çünkü insanın fıtratına aykırı bir şey bu. Fıtrata aykırı bir şey, tamam mı? Şimdi bir hikaye anlatırlar. Ne derece doğru bilmiyorum ama padişahın damadı kızını boşamış. Gelmişler Fatih Camisi'ne. Oradaki medreselerin baş hocasına demişler ki bir tane bu talebelerden birisini getirin. Bundan bir evlendirelim. Boşama hakkında kızımızı alalım. Gerdeğe girdikten sonra kız boşansın. Ondan sonra bizim damada tekrar dönsün 3 ay sonra. Tamam, geliyorlar, o talebeyle evlendiriyorlar bunları. Gerdeğe giriyorlar. Sabahleyin talebeyi hocası çağırıyor. Diyor ki karını boşa. Niye diyor? Boşa diyor. Vallahi diyor ben istediğim kadını buldum diyor. Niye boşayayım ki diyor. <laughs> Şimdi padişahın kızına diyorlar ki sen boşa. Niye diyor? Hayalimdeki erkekti diyor. Ulan ne yapalım? Şimdi talebe padişahın damadı olur mu? Talebeye hocalık unvanı veriyorlar, hoca. Bir de padişahın damadı olduğu için hoca paşa oluyor. İşte şu Sirkeci'deki hoca paşanın hikayesi böyle anlatılır. Ne derece doğru bilmiyorum. Evet.
Evet.
İşte hulle böyle maalesef. Yani bir yoldan bir kere çıktınız mı artık çok kötü. Evet.